Hanımlar beyler, hepiniz Minecraft Survival Okulu'nun yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber önceden yapmış olduğumuz Blaze Farm'ını çok çok daha kuvvetli, çok çok daha güçlü ve çok çok daha iyi bir farm haline getireceğiz. Ve bunu gerçekten <laughs> iki üç blok sayesinde yapacağız yani. Emin olun eski farmı yıkmamıza gerek olmayacak. Daha böyle verimli bir farma sahip olacağız. Ama, ama bu videoda ben sizinle muhabbet etmek istiyorum. Yani anlayacağınız bu videonun ilk kısmı, ilk yarısı minik bir podcast tadında ilerleyecek. Sonrasındaki yarıda ise büyük olasılıkla Blaze Farm'ını yapıp bitirmiş olacağız. Şimdi bunları her şeye başlamadan önce ben neden buradayım? Gökyüzünde bir tane sepetin içerisindeyim. Arkadaşlar uçan sandalye sistemi yaptım bakın. Bu havada duruyor böyle. Mükemmel. Şaka bir yana şöyle bir durum var Minecraft'ta artık. Enderman'ler çok sinirimi bozuyor. Artık yani ağzım bozulmaya başladı, anladınız mı böyle? Biri geliyor çimeni oradan almış bir yere koymuş, redstone sistemimi tıkamış, torcun önünü kapatmış. İtem ayırıcım çalışmamış falan filan böyle. Aa abi artık canımın yetti. Aha burama geldi böyle. Valla bunaldım, patlayacağım sinirden. En son bunda çare buldum. iki yüz elli altıncı bloğu arkadaşlar şöyle bir e, yer yapın kendinize. Bunu kapatın üzerinize. Böylece fantomlar doğarsa sizi öldüremiyor. Ve aynı zamanda çok yüksekte olduğunuz için aşağıda mob doğamıyor. Böylece yani e, siz farmlarda A F K iken bozulmuyor yaptığınız, yaptığınız artık her şey yani farmlar, şunlar bunlar. Onlara bir zarar gelmiyor. Güzel bir yöntem, kesinlikle tavsiye ederim. En sonunda rahat edebildim yani. Geçen bölüm şuraya bizim kabak farmımızı yaptık. Dedim ya, köylü sistemini kurmadan önce köyleri satacak bol bol eşya ihtiyacımız var ki e, köylü sistemini kurduktan sonra artık para basarcasına zümrüt basabilelim. Evvelsinde bunları halletmekte fayda var. Ben orada A F K iken şurada şeker kamışlarım, işte bal kabağım, kaktüsüm, e, etrafta başka patates havucum falan hepsi çalışıyor. Bu build'i güzel oldu. Gelen yorumlara çok mutlu oldum açıkçası. Şey yazanlarınız olmuş böyle, abi hani bırak bal kabağı farmını, ben bu binayı yapıp direkt içine ev yapmayı düşünüyorum falan diyen de olmuş. Ya sevindim. Açıkçası zaten benim kaygım şeydir böyle. Üç tane kaygım vardır genellikle video yaparken. Bir tanesi yaparken böyle hani hayattan soğumayacaksınız. Çok zor olmayacak yaptığınız şey. Diğeri mümkün olan en verimli şekilde olacak. Diğeri de güzel gözükecek. Bu üç mantık üzerine bir tane şey ürettiysem direkt onun videosunu çekmeye başlıyorum. Birinden biri eksik olduğu zaman yani tadı kalmıyor benim için. Hatta Wither İskelet Farm'ımı da o yüzden o kadar küçük yaptım. Çünkü onun takıldığı nokta büyük Wither İskelet Farm'ının yaparken hayattan soğutması insanı. Herkesin yapabileceği böyle. Ne bileyim, sonuçta hepiniz evde oturmuyorsunuz. Kiminiz böyle çalışmak zorunda, para kazanmak zorunda. Akşam gelip de böyle stres atmak için oynuyor bu oyunu sadece. Neyse, lafı uzatmayalım. Bu sistem güzel oldu. Hem görüntü bakımından hem de verimi bakımından güzel oldu. Ayırıcılar falan her şey çalışıyor. Benim bugün konuşmak istediğim şu. Size anlatmak istediğim bu videoyu birazcık podcast'e benzetecek olan kısım şu. Bir şeye denk geldim. Bir videoya. Böyle e, Yarım milyon abonesi olan bir kanalın videosuna. Mevzu şu. Zorbalık abi. Bayağı. E, içerik üreticilerine karşı olan zorbalık. Zorbalıktaki başrol kim? İzleyenler. İzleyiciler. İşte işin tuhaf kısmı o zaten. Şöyle bir durum var ortada. Sürekli Minecraft videosu yapan insanın, da bu başka bir şey de olabilir sanırım, yaptığı içeriği kıyaslama durumu. Bunu neden yaptığınızı tam çözebilmiş değilim. Ama bu sadece böyle işte ufak tefek kanalları hani özenti olmakla suçlamak üzerine giden bir şey zannediyordum ben. Meğersem büyük kanallara da yapılıyormuş bu. Ve cidden de böyle can sıkıcı olabilecek boyutta yapılıyormuş. Pek uyum değildir bunları videoda konuşmak ama sonuç olarak şöyle de bir gerçek var. Ben e, kitle konusunda çok bencilim. Bana isterseniz egoist deyin, isterseniz bencil deyin, işte şımarık deyin ama ben gerçekten benim abonemin kaliteli bir izleyici kitlesi olduğuna inanıyorum. Ya bunu savunuyorum. Cidden böyle Ali Bey izleyicisi çok çok daha böyle bence diğer kanallara kıyasla, genel olarak YouTube kitlesinin ortalama zeka dağılımına kıyasla birkaç adım daha önde olduğunu düşünüyorum. İster katılın ister katılmayın. Bu tamamen benim egoistliğim yani. Herkes yaptığı işi beğenir ama ben ayrıyeten bu şekilde düşünüyorum. Ama buna rağmen benim maruz kaldığım birkaç şey demek ki herkesin başına gelebiliyormuş. Mevzu şu. Yapılmış bir iş var ortada, verilmiş bir emek var. E, izleyicinin beğenisine sunulmuş. E, heves edilmiş belli ki. Ama direkt buna cevap olarak gelen suçlamalar var. Sen şundan aldın, şundan gördün, bundan çaldın. Şerefsiz, adi, köpek, pislik. Bu. Mevzu bu. Evet, üzerine konuşmak istediğim mevzu bu. Şöyle durayım da renkli renkli görünsün bari ortalık. Şimdi bunu ben üç parçada ele, ele alalım, tamam mı? Beraber akıl mantık çerçevesinde muhasebe yapalım bu konu hakkında. bir. Neden bu yorum geliyor? Arkadaşlar bunun sebebi şu. En başında söylemek gerekirse. YouTube'da küçümsenemeyecek bir kesim başka aslında içerik üreticilerinin içeriğini kendi diline ya da işte kendi e, muhabbetine, kendi kanalına evirerek kullanıyor. Ve bu içerik üreticisi çok başka ülkelerden olabiliyor. Yani Portekiz'den olabiliyor, işte Fransa'dan olabiliyor, İngiltere'den, Amerika'dan olabiliyor. Yani bu Türk izleyicinin önüne düşmeyecek bir şey, bilmeyeceği bir şey. Ve burada şöyle bir muhabbet oluyor işte. Ya bu sistemi ben yaptım. İşte bu binayı ben yaptım. Çok güzel oldu arkadaşlar. Beğenilerinizi bekliyorum falan. Direkt kendine mal ediyor mesela. Bu izleyici de şey oluyor. Ha bu bunun. Halbuki değil aslında. Bu burada mesela ilk başta burada patlıyor mevzu. Birinin söylediği yalan mesela dört kişinin gerçeği oluyor. Ve YouTube o kadar kötü bir yer ki mesela ben yirmi beş bin aboneyle bir konuda haklı olsam bile beş yüz bin abonesiyle o konuda böyle sonuna kadar haksız olan adam e, benden haklı duruma çıkar. Çünkü onun yanlışını savunacak insan sayısı benim doğrumu savunacak insan sayısından her türlü fazla. Burada her türlü doğru kaybeder. İki. Bu düşünce yapısı neden çok yanlış? Mesela ben kendi adıma e, konuşacağım tabii ki bu mevzuda. Şöyle bir durum var. Benim e, bu konuda kimseyle bir alıp veremediğim yok. Benim videolarımı e, alan Türk kanallar da var. Geçen hatta birisi bana mail attı, bir arkadaş mail attı. Dedi ki işte bir kanal abi senin üç dört tane videonun aynısını yapmış diye. Ben de çocuğun yorumlarına yazdım. Dedim ki e, güzel seçimler yapmışsın. Ama dedim hani ben de buna emek veriyorum. Benim adımın da bir yerde anılması hoşuma gidiyor. Yani senin bana saygı gösterdiğini gösterir falan. Çocuk da dedi ki abi ben senin cevap yazmayacağını düşündüğüm için şey yaptım dedi. Sonrasında eklemiş her tarafa e, benden aldığı videoların şeylerini. E, bu çok güzel bir hareket. Yani saygı sevgi şey, çerçevesi içerisinde yeterli bir durum. Ama şunu unutmayın. Şöyle bir durum var Minecraft'ta. Minecraft çok evrensel bir oyun.
Aklın yolu bir diye bir kavram vardır. Bilir misiniz, bilmez misiniz? Bilmiyorsanız üzerine konuşacağız işte. Bir şey iyiyse arkadaşlar herkes tarafından iyidir. Bir şey güzelse herkes tarafından beğeni görür. Yani anlayacağınız şöyle söyleyeyim. Lambanın arkasına repeater koymak en mantıklı hareketse <laughs> bunu bir Portekizli kanal da yapar, bir Rus da yapar, bir Türk de yapar. Ve bunu üçünün birbirinden haberi dahi olmaz. Çünkü gerçekten o iş için yapılabilecek en iyi çözüm odur ve hepsinin aklına bir anda bu gelir. Yani hiçbiri birbirinden çalmış olmaz aslında. Hatta birbirlerinin hakkında bir fikri bile olmaz. İşin aslında gerçeği budur. Bu yüzden bu tarz kıyaslamalara girmeniz çok saçma. Hani bunu kendiniz düşünüp de kendi huzurunuzu kaçırmanız bile çok saçma. Neden zararlı? Bakın bugün gerçekten en ama en olgun, dur lan cümle yamuldu. <laughs> Dur. Bugün gerçekten en olgun olduğunuz yaştasınız arkadaşlar. Sahip olabildiğiniz hani şu ana kadar böyle en tecrübeli haliniz şu anki haliniz. Ama hiçbir zaman da bugünkü kadar genç olmayacaksınız. Yani bugün yediğiniz gofretin tadı hiçbir zaman yarın size o kadar güzel gelmeyecek. Benim kanalımda izlediğiniz bu serinin, bu dizinin tadı mesela bir altı yıl sonra size aynı tadı vermeyecek. Siz kendi tadınızı kaçırıyorsunuz aslında böyle şeylerin peşine koşarak. Bunun farkında olun. Zamanın böyle çabuk geçtiğinin, aslında siz kendi kendinizi böyle daha büyük zevk alabilecekken bir şeylerden mahrum bıraktığınızın farkında olun. Bu nerede zorbalıktır peki? Peki bu nerede zorba? Evet abi, hani bu bir zorbalıksa bunun neresi zorbalık demeniz lazım. Bu aslında böyle hani dünyanın gidişatı. Bunu herkes yapıyor. Herkes bu soruna, bu işte yargıya maruz kalıyor. Bunun zorbalık kısmı şu arkadaşlar. Mantıken hayatınız boyunca iki sevgiliniz olmuş olsun. İkisiyle de böyle aranızda belli bir işte ilişki düzeyinde samimiyetiniz olduğunu farz edin, tamam mı? Birinin adı A, ilkinin adı A olsun, diğerinin adı B olsun. B ile bir gün otururken, B size yemek yaparken B'ye şöyle söylediğinizi düşünün. A çok güzel krep yapıyordu. Sen de A'nın yaptığı gibi krep yapsana. Mesela bu cümlenin o e, kız üzerindeki yıkıcılığı aslında bir yayıncının üzerinde bu yorumun yıkıcılığıyla aynı. Bu yıkıcılık, hani bu yorumun yıkıcılığı, daha doğrusu iki yayıncıyı kıyaslamanın yıkıcılığı budur. E tamam, diğer yayıncının yaptığı işi çok seviyorsan beni izlemezsin. Ama Ama kıyaslamazsın da. Hani beni izleyip ondan bir şey aramak böyle çok saçma, çok kırıcı, çok gereksiz ve acayip aptalca. Herkes kendi yolunda abi. Onun içeriğini seviyorsan ondan izlersin. Şunun içeriğini seviyorsan şundan izlersin. Bunun doğrusu nedir biliyor musun? Kişileri katmaksızın istekte bulunmaktır. Dersin ki işte ben insan avı videolarını çok seviyorum. Acaba sen de kanalında böyle bir şey düşünür müsün? Bunun doğrusu budur. Şey demezsin yani. Ben ben yeşil skinli arkadaşım videolarını çok beğeniyorum. Sen de onun gibi yapsan daha iyi bir kanal olursun demezsin mesela. Anladın mı? Bunun doğrusu aslında odur. İstediğin şeyi yayıncıya güzel bir dille söylemektir. Hani bunun kırıcı olduğunu farkında değil çoğu. Sanırım o yüzden bu kısımda bunu açıklamak şeyini tutuyorum. Çünkü şöyle ya gerçekten. üç yıldır kanal büyüyor. Ben gelişiyorum. Her anlamda gelişiyorum. Tek mikrofonla video kaydı alırken iki mikrofona geçtim. İşte artık videolar iki K'da yükleniyor. Aynı zamanda video içerisinde yaptığım şeyler redstone, kızıltaş yine eyvallah. Ama hani yaptığım bu, bu binanın şekilleri de değişti. Artık hani gitgide her şey daha iyi olmaya başlıyor. Ama burada siz aynı kalırsanız yine anlamı yok. Sizin de benimle beraber gelişmeniz lazım. Ben gerçekten dedim ya böyle YouTube'daki izleyicilerin hani bir skalasının olduğunu, kalitesinin skalasının olduğunu düşünüyorum. Yani benim izleyicimle mesela X kanalın izleyicisinin aynı kalitede izleyici olmadığını düşünüyorum. Bu yüzden sizi hakikaten ayrı bir yere koyuyorum. Dedim ya ben gelişirken siz geride kalırsanız hiçbir yere varamayız. Sonuçta ben burada mesela hiçbirinize işte biz bir aile izlemedik. Çünkü aile ve çetenin arasında çok ciddi kavram farkı var.
Ben dedim ki ben küçük bir YouTube çetesi kurdum ve gitgide büyüyor. Bu da benim çok hoşuma gidiyor. Aile arkadaşlar arasında kan bağı bulunan insanlardan oluşur. Bu insanlar birbirini sevmese bile birbirine muhtaçtır, bir arada kalır. Ama çete öyle değildir mesela. Çete eğer aynı dünya görüşünü paylaşıyorsa insanların bir araya toplandığı bir kavramdır. Bu yüzden bizim aynı dünya görüşünü paylaşmamız gerekiyor. Her kanalda istediğiniz gibi olabilirsiniz. Benim sizden istediğim şu. Kıyaslama yapmak sizin izleyici olarak zevkinizi kaçırır. Kendinize zarar verirsiniz. Bunu yapmanıza gerek yok. Bir yayıncıyı kırmak size herhangi bir şey katmaz, yapmanıza gerek yok. Ayrıyeten hiçbir yere de varamazsınız. Ben bu konudan çok muzdarip değilim. En son Sera videosunda böyle bir yargıya maruz kaldım. Şöyle oldu. iki yüz tane yorumum var. yüzü ve çok beğendiğine dair, elli tanesi ya da işte doksan yedi tanesi de aynen doksan yedi tanesi de mesela daha iyi yapmak için sonraki planı düşünen, bir şey soran, merak eden, öğrenmeye çalışan kesim. üç tanesi de mesela sen şunu şunu şundan görmüşsün. Varamazsınız bir yere. Neden varamazsınız? Mesela o Sera'nın yapımı canlı yayında böyle başladı. Redstone sistemi canlı yayında ta- tasarlandı. Build aynı şekilde canlı yayında tasarlandı. Build ne benim, ne onun, ne X kişisinin. Build ben ve, ve o esnada beni izleyen insanların fikirlerinden ortaya çıkmış bir yapı. Yani bundan sıyrılmam için şöyle yapmam gerekiyor. Benim patatese ihtiyacım var. Ne yapılmış? Sera yapılmış. Aa, yapamam. Bahçe yapılmış. Aa, yapamam. Patates farmında patates kullanılmış. Kullanamam. Ben patates bitkisi olmadan patates farmı yapmam gerekir. Ve bu bakalım bakalım size ne kadar zevk katar. O yüzden arkadaşlar bunu şey olarak düşünün, böyle sizi kızmak ya da şey yapmak değil. Birbirimizi anlamamız adına, aynı dünya görüşünde böyle kafalarımızın eşitlenmesi adına bunu konuşma ihtiyacı duydum. Çünkü diğer kanallar bu saçma durumla baş ederken biz çoktan aşmış olabiliriz, tamam mı? Ki şeyi de kesinlikle istemem. Biri benden herhangi bir şey alsın, kullansın, taklit etsin falan filan. Kesinlikle o insana böyle şey olarak yaklaşmayın. İşte sen ondan gördün, ondan çaldın, işte şey yaptın falan filan. Bunu şöyle yapmanız gerekiyor. En doğrusu budur aslında. Evet, sistem çok güzel. Ali Bey'in yaptığı bir sistem. Ali Bey bizim için gerçekten en kolay ve en verimlilerini seçer. Çok iyi bir tercih yapmışsın. Herhangi birinden almış olsaydım bu kadar sevinmezdim. Bu sistem gerçekten alabileceğin en iyi sistem şeklinde. Bu neyi sağlar abi? Karşındaki dumur olur, tamam mı? Lan der ki anasını satayım der. Normalde herkes linç eder. Başka bir yayıncının izleyicisi olsa linç eder. Hani der ki bu nasıl bir kitle kalitesi, tamam mı? Bizi, beni yüceltmiş olursunuz ya anlayacağınız. Der ki ya Ali Bey'in izleyicisi nasıl bir olgunlukta böyle bir yorum yazdı falan. YouTube'a ters der, anladın mı? Bunun doğrusu budur. Burada birbirimizi anlamamız aslında, tanımamız çok önemli bir şey. O yüzden ben böyle ufak tefek şeylere takılmam ama şu aralar canlı yayın falan da açmıyorum ki videolar da yani canlı yayından çok daha fazla insana ulaşıyor. Bu konudaki fikrimi bilin, buna göre yaşayalım hayatı. Hem dedim ya böyle hayat beni YouTube'dan koparır mı koparmaz mı bilemiyorum. Şu ara böyle keyifle böyle vakit geçirebiliyorken beraber maksimum tadını çıkaralım. Lafı da uzattıysam kusura bakmayın, ben konuş çok çenem düşüktür, siz beni biliyorsunuz. Şimdi geri döndük. Geçen bölümlerde Blaze Farm'ı yaptık. Hemen sağ tarafa koyacağım. Ee, sağ üst tarafa. İzlemediyseniz gidin izleyin. Gerçekten kolay bir sistemdi. Ama ve lakin kafamda kurduğum verimi alamadım o sistemden.
Yani benim böyle fikrimce işte ne bileyim saatte bir buçuk saatte falan şalkır şalkır böyle Blaze çubuğu üretmesi gerekirken çok zayıf kaldı. Sonrasında ben de bunu bir zaman böyle geliştirmek üzerine kafamda planlar kurdum. Ne yaparım da bu farmı hiç hani böyle minimum eforla geliştirebilirim. Şöyle bir fikir oluştu. Ee, bir mekanik var oyunda. Pathfinding. Bunu Türkçe'ye düzgün çeviremeyeceğim ama şöyle diyebiliriz. Mobların yol arama mekaniği. Moblar oyunda yol arıyor. Yani yürüyebilecekleri doğru yolu arıyor diyelim. Bizim bunun için bu arada sadece şöyle birazcık full bloğa ihtiyacımız var. Yarım blok olmaz, cam olmaz, aklınızda bulunsun. Opak ve düzgün bloklara ihtiyacımız var bu sistemi evirebilmek için. Biraz da tuzak kapısına ihtiyacımız var. Çok az var sanırım. sekiz tanecik tuzak kapısına ihtiyacımız var. Akasyam, akasyam vardır benim. Bir saniye. Akasyam olmasa bile benim bir marangoz çantam vardı. Oradan alabilirim. Aynen. Bakın burada güzel. Ya her malzemeden böyle kenarda tutmakta hayır var, görüyorsunuz. Şimdi Blaze Farm'ını ben çok güzelleştirdim aslında etrafını. Çünkü dedim ya orayı güncelleyeceğimi söylemiştim. Ee, bunu sizinle beraber yapalım. Siz de hiç Blaze Farm yapmadıysanız iki videoyu da izleyerek böyle yani piyasada yapılabilecek en iyi Blaze Farm'ına kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Şuradan alacağım birkaç malzeme daha var. Ee, iki tane lav kovasına ihtiyacım var. Ne olur ne olmaz diye. Ee, camlara biraz ihtiyacım olabilir. Bu kadarına ihtiyacım olmaz. Burada tuzak kapımız varmış. Olsun, fazlaca olsun. Şimdi bizim burada yaptığımız sistem, bu arada çok ses gelecek asansörden gelmesin. Şöyle yapayım şimdilik. Bizim burada yaptığımız sistem arkadaşlar. Şöyle durayım da arkadan Nether manzarası olsun. Yaptığımız sistem lavın e, su gibi artık Nether'daki canlıları, diğer canlıları falan ittirebilmesi üzerine kurulmuş bir mekanikti. Burada bir tıkanma yaşanıyor. Peş peşe geliyor böyle, sanki bankada sıra olur gibi A T M önünde. Bir sıra oluşuyor ve farm verimi düşüyor. Bunun yerine şöyle yapacağız. Oyunda moblar kendini güvende hissetmek istiyor arkadaşlar. Şu şekilde oluyor. Mesela gökyüzünde bir bloktaysa, etrafında yürüyebileceği bir şey yoksa ve camın üzerindeyse, trapdoor'un üzerindeyse, halının üzerindeyse bunlar buna sağlam gelmiyor. Küçük bir blok olduğu için, altındaki şeffaf olduğu için, kırılgan olduğu için daha sağlam böyle taştan oluşmuş bütün bloklara hareket etmek istiyorlar. Bu mekanik değişmez bir mekanik bu arada. Yani gökyüzüne yaptığınız bir mob farmına su koymak yerine mesela bu mekanikle çalıştırabilirsiniz. Olay şudur. Mobu ilk başta güvensiz bloğun üzerine tutacaksınız. Ondan sonra gitmesini istediğiniz tarafa güvende olduğu bir blok yerleştireceksiniz. Mantık tamamen bu. Şöyle olacak. Mob camın üze-, şey, mob camın üzerindeyse siz uzak bir yere taş yerleştirip arasına blokla kapatacaksınız. Daha doğrusu trap kapısıyla kapatacaksınız. Trap kapısı şey bu. Trap, trap, trap. Şarkı söyleyen kapı arkadaşlar. Rap yapıyor. Onunla kapatacaksınız. Bu sayede mob artık o tarafa gitmek isteyecek. Mantığımız tamamen bu. Ama şöyle bir durum oluyor. Mob hangi tarafta çok blok varsa o tarafa gitmek istiyor. Bu yüzden biz büyükçe bir küp yapacağız bugün. Artık yani bizi lav akıntıları değil, küp hareket ettirecek. Moblarımız lavla sürüklenmek yerine şey diyecek. Ya ben camın üzerindeyim. Ayağım sağlam yere basmıyor şu anda. Ben daha kendimi güvende hissedeceğim bir mekana gitmeliyim deyip mesela o, o tarafa ilerleyecek. Yapacağımız şey çok basit. Alacağız şunları. Bakın bu farmda ne yapmıştık? Lavlar topluyor, ortadaki bir kanala akıtıyor. Oradan da efendime söyleyeyim şuraya birikiyor. Bu çok yavaş oluyor. Bunu bozup şuraları bozup böyle. Şöyle şu lavları da kapatayım.
Dedim ya gerek yok şu an artık bunlara. Mob da gelemesin diye şurayı da kapatayım. Tamamdır. Şurayı kırıyoruz arkadaşlar. Buraya büyükçe bir küp yapacağız. Gerçekten tamam. Şimdi bu görmüş olduğumuz kısmı gerçekten çok basit. Bakın şöyle bir dış hat çekeyim. Görmüş olduğunuz gibi küçük bir dikdörtgen yapacağım. Şimdi ben bunu hızlıca yapmaya başlayayım. Ee, burayı dolduracağım. Büyük hostla clay'lerim yetmeyebilir. Ee, turuncu clay'lerim. Ben de içini size dediğim gibi işte kırık taşla falan doldurur. O şekilde hallederim. Şimdi görmüş olduğunuz gibi bu küpü tamamladım arkadaşlar. Devasa, çirkin ama farmın verimini gerçekten arttıracak bir şey bu. Ee, bunu yapacak arkadaşlara şöyle bir önerim var. Bakın benim farkındaysanız e, spawnerlarım kalenin neredeyse, neredeyse böyle dış kısmında. Aralarda köprülerde falan böyle bir uçukluk var. Ben araları kestim. Neden kestim? Şimdi buraya yaptığım küp bunlara mantıken en yakın blok. Yani şu onun kadar yakın değil ve o kadar çok blok yok burada. Bu sayede buna doğru ilerleyecekler. Unutmayın. Bu yüzden böyle kale içerisinde falan denk geldiyse size spawner, etrafında bir kazın açın. Yoksa sistem bendeki gibi çalışmayacaktır. Yine çalışacaktır da eksik olacaktır. Şimdi kısım iki. Ee, buraları şu şekilde arkadaşlar bir blok aşağı çekeceğiz. Yani blaze'lerimizin hareket ettiği e, kısım artık üç blok olmalı. iki blok değil. Yani bu seride yaptığımız sistemler boşa gitmez bu arada. Yaptıysanız tam hayal ettiğiniz gibi olmadıysa bile yıkmayın. Bilin ki ileride ben onu yani mutlaka böyle bir e, revize edeceğim. Tamamdır, geri döndük. Şimdi yapmamız gereken şey şu. Spawnerlara tırmanacağız ve e, lavları iptal edeceğiz. Çünkü artık lavın itme gücüne ihtiyacımız yok. Bundan sonrasını bizim için oyunun mobların yol arama fiziği halledecek. Şöyle yapıyorum, basit bir şekilde koyuyorum, kırıyorum. Her köşeye yapacağım. Kova alsam daha rahat olurdu da gerek var mı diye <laughs> düşündüm. Bu arada Blaze'lere fazla yaklaşmayın, bir de göğsünüzü giyin. Melee ataklara da sakat bunların. Şimdi şu yolu bakın şu şekilde açacağım bu sefer. Şuraya şöyle iki blok, tamam mı? Ve şurayı da kıracağım. Burayı da kıracağım. Şuralara şu şekilde tuzak kapıları koyacağız. Karşıya yol varmış gibi düşünsün. Şuraya da tuzak kapısı koyacağız. Burada yol olduğunu bilsin. Son maddede şurayı kapatacağız artık. Bundan sonra şu şekilde olacak. Buradan aşağı düşen Blaze'imiz, şu yolu indirdik ya bir blok aşağı. Kazacağız. Buradan ilerlemeye başlayacak. Oğlum vurma lan. Vurma, video çekiyorum, vurma. Şimdi koymamız gereken tek lav şuraya koyacağız. O da bir akıntı yaratsın diye. Tamamdır. Çıkabiliriz. Bu spawner hazır artık. Yani moblarımız bizi hiç bir şey yapmaksızın bizden bağımsız bir şekilde bakın küpe doğru ilerliyor. O kapıdan geçip aşağı düşüyor. Lavın ittirme hızından çok daha hızlı ve sapma payı hiç yok. Yani sonuçta bunlar mob, mobların kendi kafasına aklına göre hareket ettiği bir şey. Şimdi gidip diğerini yapalım aynı taktikte. Bakın arkadaşlar, birkaç basit iyileştirme sayesinde sistem ne kadar güzel çalışır oldu. Şuradaki moblara bakın mesela. Birkaç tane duraksıyorlar. Ondan sonra doğrudan şu kapıdan geçmeye hareket ediyorlar. Hiçbir lav akıntısına herhangi bir şeye gerek yok. Tamamen mobların kendi yapay zekası tarafından yönetilen bir farm.
Bakın görmüş olduğunuz gibi bir tane daha geçti. Hiçbir zaman durmayacak. Bazen birikebilir. Yani kalede mesela doğmuş dışarıda. Mesela onun, onunla kümelenmek isteyebilirler ama en sonunda, en nihayetinde hep buraya geleceklerdir. Sistemin hızını arttırmak istiyorsam gidip mesela şu taraftaki kaleyi birazcık daha böyle kırabilirim. Tek yapmam gereken bu. Evet, açık konuşmak gerekirse kalenin şu tarafını benim gidip birazcık kırmam lazım arkadaşlar. Aynı, e, şurayı kırıp mesela birazcık geri çektiğim gibi. Bakın bu tarafı boş olduğu için burada o kadar blaze birikmiyor. Ancak şu tarafta, bu köşede, tam bakın tam şu köşede kaledeki bloklar fazla olduğu için buraya kıyasla oraya gitmek isteyen bir, e, blaze topluluğu var yani inkar edilemez. Yine de şu anki haliyle bile eskisinden çok çok daha verimli olduğunu söyleyebilirim.
A few moments later.
Kalenin öbür tarafını hallettim, yani şurayı kırptım. Görmüş olduğunuz gibi moblar fazla düşünmeden geliyorlar. Yani artık bu taraflara fazla gitmek istemiyorlar. Yani dediğim gibi kırmanız çözüm. Bunlar böyle takılır takılır. Ben oraları falan da kırarım, merak etmeyin. Anlayacağınız böyle buradan uzakta onların hedefleyebileceği bir yer olmadıktan sonra bu hep buradaki büyük küpe gelmeye çalışacaklar. Bu hikaye böyle devam edecek. Sistemin verimini arttırmak istiyorsanız etrafındaki yerleri şöyle kıra kıra verimi arttırabilirsiniz. Ha ne olur? İki gün saatte mesela bir şalkır verimde kullanırsınız. Sonraki günlerde canınız sıkılır, yapacak iş ararsınız. O şekilde gider mesela kalenin kenarlarını temizlerseniz <laughs> zaman oldukça bunu geliştirebilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım video başında konuştuğumuz şeyi beni anlamışsınızdır. Önemli olan insanlara yaptığı şeyleri suçlamak değil. Sen bu yorumu niye yaptın, sen saçma birisin, salak birisin demek değil. Önemli olan doğru yönlendirmek. Beni anladığınızı düşünüyorum. Aşağı yukarı aynı kafa yapısını paylaşıyoruz. Zaten burada derdim kesinlikle rakam olarak böyle kalabalık bir rakam elde etmek değil. Sonuç olarak böyle iki milyon sığırcık yerine bir avuç akıllı insan benim için çok çok daha kıymetli, haberiniz olsun. Allah'a emanet, kendinize mukayyet olun arkadaşlar. Kalın sağlıcakla. <laughs> Bye bye.